Olay 27 Şubat 2025 tarihinde Kuzeykent Mahallesi Kazım Karabekir Caddesi'ndeki sitede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 30 yaşındaki Eser Mumcuoğlu 14. kattaki evin yatak odasının penceresinden aşağı düşerek hayatını kaybetti. Olayın ardından evde ikamet eden ve olay sırasında Mumcuoğlu ile birlikte alkol aldıkları tespit edilen nişanlısı S.Ö. gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen S.Ö. tutuklandı. Olayın ardından S.Ö. hakkında Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde kadına karşı kasten öldürme suçlamasıyla açılan dava görülmeye başlandı. Duruşmada sanık S.Ö. ve taraf avukatları hazır bulundu. Duruşmada savunma yapan S.Ö., olaydan önceki sabah köpek yüzünden bir tartışma yaşadıklarını belirterek işten çıkınca Eser'i aradım. Bir ihtiyacı olup olmadığını sordum. Eve geldiğimde şarap içiyordu. Ben de yanına oturup kendime şarap doldurdum. Yemek hazırlamıştı. Yemek isteyip istemediğimi sordu. Ben iş yerinde yediğimi söyledim. Saat 19 sıralarında yatacağımı söyleyip yatak odasına gitti. Saat 19 sıralarında yatacağını söyleyip yatak odasına gitti. Ben de dışarıya çıkmak için üzerimi değiştirdim. Dışarıdan sigara ve alkol aldım. Nişanlımı uyandırdım. Lahana dolması yapmıştı. Kendi ellerimle dolma yedirdim. Yemeğin ardından odaya geçip dizi izlemeye başladı. Dizi izlediği sırada eski nişanlına da mı böyle surat asıyordun dedi. Ben de eski eşinin adını dahi bilmiyorum, bu konulara girmeyelim dedim ve mutfağa gittim. Arkamdan geldi ve camı çarptı. Cam kırıldı, eli de kanadı, elini sardı. Daha önce de birkaç kez tabak bardak kırmışlığı oldu. Ranzaya tekme atıp parmağını da kırmıştı. Babasını arayacağımı söyleyince telefonu da kırdı. İncir çekirdeğini dolduracak bir konu yoktu. İhanet yok, aldatma yok, argo bir sözüm ya da küfürüm yok. Kavga edilecek bir konu yoktu. Birlikte karar almıştık. Eski ilişkilerimizi açmayacaktık. Fakat son zamanlarda bunları açmaya başlamıştı. Bu yüzden tartışıyorduk dedi. Olay saatinde kendisinin mutfakta olduğunu belirten S.Ö., olay saatinde yatak odasından gardırop ve kapı sesi geldi. Ben mutfakta müzik dinliyordum. Aradan yaklaşık 40 dakika geçti. Pencereden atlayıp atlamadığını bilmiyorum. 112 arayana kadar mutfaktan çıkmadım. Ben pişmansan ayrılalım, bu ilişki böyle gitmez dedim. Bu sırada mutfağa gelip cam kırıklarını ayaklarıyla itti ve bana tokat attı. Ben nişanlımın daha öncesinden intihar ettiğini bilmiyordum. Polislerden öğrendim diye konuştu. Evde bulunan intihar notuyla ilgili sorulan soruya cevap veren S.Ö., evde olay yeri inceleme ekipleri 3 kez inceleme yaptı. Buna rağmen cam kırıklarının olduğu yerde avukatım ölümümden S.Ö. sorumlu değildir notu bulmuş. Notta bulunan parmak izleri de bana ait çıkmış. Defter benimdi, bu yüzden çıkmış olabilir. Aynı ev içerisindeyken bana sürekli böyle not kağıtları yazıp veriyordu. Bana da saçma geliyordu. Ben de okumadan buruşturup atıyordum. Bu notun da o not olduğunu sanıyorum şeklinde konuştu. Nişanlısının olay öncesinde balkondan atlamak istediğini, kendisinin belinden tutarak çektiğini iddia eden S.Ö., yatak odasına gitti. Odada bulunan ilaçlardan içmiş, ilaçların etrafa saçıldığını gördüm. Bana ölmek istiyorum diye cevap verdi. Hem de 2 defa tekrarladı. Ben hiçbir canlıya ya da kadına el kaldırmadım.
Eser'in o gün o eylemi gerçekleştirdiğinde yanında değildim. Ben saçının teline dahi zarar vermedim. Hiçbir suçum yokken 8 aydır tutukluyum. Tahliyemi istiyorum ifadelerini kullandı. Hiçbir suçum yokken 8 aydır tutukluyum. Tahliyemi istiyorum ifadelerini kullandı. Eser Mumcuoğlu'nun annesi ise sanıktan şikayetçi olduklarını belirterek dünyanın en acılı olayını yaşıyorum. Anne yüreği, benim kızım hayatını kaybettikten sonra bir kez bile başsağlığı dilemediler. Bu mu insanlık? Bankada bir para karışıklığı sebebiyle bunu kızım gurur meselesi yaptı. Çok fazla alkol alınca da 5 metre yüksekliğinden köprüden atlamış. Bizim sonradan haberimiz oldu. Bu olay 2011 yılında yaşandı. Ama 2024 yılına kadar mutluydu. Mutlu bir evlilik geçirdi. Kızım 14 yıl içinde bir kez bile ilaç kullanmadı. Nişan olduktan sonra ertesi gün kahvaltıya gidecektik. SÖ gelmedi, alkol almıştı. SÖ'nün gözlerinin altı morluklar içinde makyaj yaparak kapatmaya çalışıyordu. Benim kızım hayat doluydu. Anne olmak istiyordu. Aradığımda SÖ lahana dolması sardığını söylemişti. Kızımın hayalleri vardı, çok mutluydu. Anne olmak istiyordu. SÖ'nün böyle bir insan olduğunu bilseydik çekip alırdık kızımızı. Sanıktan şikayetçiyim, cezalandırılmasını istiyorum dedi. Maktul Eser Mumcuoğlu'nun babası H.İ. Mumcuoğlu da sanığın alkol bağımlısı olduğunu, kızının psikolojisini de bozduğunu ifade eden Rek sanıktan şikayetçi olduğunu dile getirdi. Duruşmada tanık olarak dinlenen F.E. isimli komşu ise sanık ve maktulün ara ara kavga ettiklerini, olay günü ise Eser Mumcuoğlu'nun sanığın tartışmada seslerinin geldiğini ve bir süre sonra seslerin kesildiğini söyledi. Tanık B.O. da Ankara'da yaşanan kavganın SÖ'nün kıskançlık yapmasından dolayı çıktığını söyledi. Mahkeme heyeti diğer tanık ve avukatları da dinledikten sonra SÖ için İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan alkol bağımlılığı ile ilgili rapor alınmasına ve tahliye edilmesine karar vererek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.